Herkese merhaba. Giresun Fizyoform'dayım. Sizlere bugün burayı tanıtmak istiyorum. Giresun'a güzel ve kaliteli bir tesis kazandırdık. İnşallah e, sizler de beğenirsiniz. Şimdi size kısaca burayı bir gezdirmek istiyorum. Burada bekleyen kişiler var. Bizden hizmet almaya gelmiş yakın tanıdıklarımız. Göknur Hanım sekreteryamızda
Merhabalar.
sizlere yardımcı olacak. Fizyoterapistlerimizin her birinin ayrı odası var. Genç ve enerjik bir meslektaşım var burada, Gamze.
Ee, Gamze Başoğlu ben. Ee, Acıbadem Üniversitesi iki bin yirmi bir mezunuyum. Ee, manuel terapi, klinik pilates ve e, kadın sağlığı konusunda çeşitli kurslara katıldım. E, çeşitli hastanelerde stajlar yaptım. Bu konularda da kendimi geliştirmeye devam etmekteyim. Fizyoform Giresun Şubesi'nde çalışıyoruz ve çok güzel ve enerjik bir ekibimiz var.
Memnun musunuz burada çalışmaktan?
Çok. Yani bu ekibin içinde olmak çok farklı bir duygu ve yani kendimizi her gün daha fazla geliştirmeye çalışıyoruz. Bu çok güzel bir şey bizim mesleğimiz için. O yüzden çok memnunuz.
Hocalar zorluyor mu sizi?
<laughs> Biraz.
Birazcık.
<laughs> Azıcık diyelim.
Peki. Evet, devam ediyoruz. Fizyoterapist eşliğinde pilates yaptırıyoruz. Ee, Reformer pilates cihazlarımızı görüyorsunuz. İki kişilik gruplarla ya da üç kişilik gruplar halinde çalışabiliyorsunuz. Ama birebir de isterseniz özel ders alabiliyorsunuz. Evet, Fizyoform'u gezmeye devam ediyoruz Giresun'da. Fizyoterapist Elif Öztürk'ün yanındayız. Nasıl gidiyor Elif?
Güzel hocam.
Elif'i de İstanbul'dan transfer ettik.
Evet.
Gamze ile beraber. Elif, anlat bakalım. Kimsin, ne yapıyorsun?
Uzman fizyoterapist Elif Öztürk ben. iki bin on altı yılında Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden mezun oldum. Yaklaşık beş yıldır İstanbul'da özel bir hastanede görev yapıyordum. Daha sonra buraya gelme kararıyla birlikte Zafer Hoca ile görüşüp, e, buraya geldim. Şu an burada olmakta inanılmaz keyifliyim, mutluyum. Çünkü, e, bu akademinin içinde bir sürü şey öğrendik. İlgi alanlarımızın, e, olduğu konularda Zafer Hoca bizi yetiştiriyor. Çok teşekkür ediyorum ona burada. E, böyle gayet iyiyim yani hocam.
Akademi hocaları size her türlü eğitimi veriyorlar. Biraz da zorluyorlar.
Veriyorlar, evet.
Ama olsun.
Aynen öyle. İyiyiz, hiçbir sorun yok.
Mutluyuz. Hastalarımız mutlu.
Evet.
Güzel.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Yine burada da üç kişi aynı anda grup dersi yapmak isterse bu da bir başka pilates odamız. Gayet şık, temiz, her şey on numara gördüğünüz gibi. Ve şimdi e, Fizyoform Giresun'un kurucusu Eren Parçal'ın yanına gidiyoruz. Fizyoterapist Eren Parçal e, bizim Sparring Coach eğitiminde de öğrencimizdi. Sonradan e, Fizyoform açma düşüncesini bize iletti ve biz de kendisini zaten seviyorduk, güveniyorduk ve Fizyoform şubesini verdik. Evet Eren Bey, kendinizi kısaca bir anlatır mısınız? Memleket Giresun.
Ben Giresunluyum Eren Parçal. Ee, ben iki bin on dört yılında İstanbul Üniversitesi mezunuyum. Ee, yine yedi yıllık e, çalışma hayatımdan sonra Zafer Hocam'la zaten daha önceden de tanışmıştık. Ee, yine Zafer Hocam'la beraber e, manuel terapi ve klinik pilates üzerine eğitimlerimizi tamamladık. Ondan sonra da Zafer Hocam'ın dediği gibi <clears throat> e, şube açma isteğimizi ilettik. Zafer Hocamız da sağ olsun kabul etti. Eğitimlerimizi en iyi şekilde tamamladık. Zafer Hocamızla beraber fizyoterapi, Fizyoform Akademi'de. Bundan sonra Giresun'dayız. Bekleriz.
Evet, Giresun için çok güzel bir tesis oldu. Bugün de birçok ziyaretçimiz oldu burada. Hepsine teşekkür ediyoruz güvendikleri için. Sizleri de bekliyoruz tüm Giresunluları ve çevreyi.